Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle HP'nin 27 inçlik bir monitörünü inceliyoruz. Bu normal bir monitör arkadaşlar, oyuncu monitörü değil. Normal ofis için aldık biz. Yine klavye mouse setinde olduğu gibi 2 adet aldık. Bir tanesini yaklaşık 3-4 gündür kullanıyoruz. Bunu da ben video için ayırdım. Sizlerle beraber açacağız. HP'nin kodları gerçekten çok karışık. Bilmiyorum sizlere de öyle mi geliyor. Bu HP'nin 3WL48AA modeli. Aynı özelliklerde, aynı çözünürlükte HP'nin 27 inç serisinde yine ve yine aynı fiyat bandında 5 farklı daha modeli var arkadaşlar. Siyah rengi için konuşuyorum. Buna griler de girdiği zaman 7-8 farklı modeli var. Bunların hepsinin resimlerini birazdan ekrana eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Ya da hepsiburada.com'a girip de 27 inç HP monitör seçtiğinizde zaten çıkıyor fiyatları. 1300'den bir başlıyor, 1600'e kadar yaklaşık 7-8 farklı modeli var. Aslında özelliklere bakarsanız çok böyle abartılacak bir özellik farkı yok aralarında. Sadece kasa farkı var. Benim gördüğüm bu şekilde. Hepsinin özellikleri neredeyse aynı. 1600-1700 liraya kadar aynı özelliklerle ilerliyor. Şimdi yine vakit kaybetmeden kutudan kurtulalım. Montajını yaparken o kadar model içerisinde neden bu modeli tercih ettiğimi sizlere anlatayım. Kutudan kurtulduk. Üst kameraya geçtim arkadaşlar. Kutu içeriğinden size bahsedeyim. Bu adaptörlü bir model. Adaptörü çıkıyor. Power kablosu, HDMI'yi ve ayak bağlantı aparatıyla alt tablosu çıkıyor. Onun dışında başka kutu içerisinden çıkan bir şey yok. Kullanım kılavuzu var bir de. Bu arada arkadaşlar monitörde DisplayPort girişi yok. Bir adet VGA ve bir adet HDMI girişi var. O yüzden HDMI kablo çıkıyor. VGA kablo yok içerisinde. Ve DisplayPort girişi de yok. O yüzden DisplayPort kablosu çıkmıyor. Alt tabla. Şimdi neden bu monitörü tercih ettiğimi biraz size anlatmaya başlayayım. Alt tabla piyano black. Bakın şu şekilde. Kurduğumuzda bunu çıkartalım. Şimdi kurarken çizilme olmasın. Bu da alt dikmesi. Yine aynı şekilde bunun da yanları piyano black. Alt montajı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın önde iki tane tırnak var. Şurada. Tırnağı takıyoruz. Oturtturduktan sonra alttan yine vidası var. Bu vidayı sıkarak tornavidaya falan gerek kalmıyor. Şöyle elle sıkabiliyorsunuz. Alt tablo hazır durumda. Jelatinleri sökelim.
Bak şu yanları komple piyano bilek. Aynı şekilde altıda. Ayağı kenara koyalım arkadaşlar. Ayağı kurulumu bu kadar. HDMI kablosu çok öyle kaliteli bir kablo değil ama idare eder. Hani ofiste kullanılacağı için, bir oyun monitör olmayacağı için. Artı adaptörü ve power'ı. Şimdi üst köpüğü de alalım arkadaşlar. Monitörümüze bakalım. Monitörü alırken panele çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü panel inanılmaz ince. Birkaç yabancı forumda araştırırken Türk kaynaklarda bu monitörün incelemesini ben görmedim. Bu modelin görmedim daha doğrusu. Gri olanım var. Yabancı kaynaklarda da kurarlarken ekranın kırıldığına şahit oldum. Çok ince. Şöyle ben bir köpükten kurtulayım ilk başta. Burada monitör kurarken bu benim yaptığım gibi böyle bir düz bir zeminde yüzüstü olarak kurarsanız daha rahat edersiniz. Şöyle tekrar yerine yatıralım monitörümüzü. Evet, monitörün arkasında biraz önce bahsettiğim gibi VGA, HDMI ve adaptör giriş var arkadaşlar. Başka bir giriş yok. Ayağın takılacağı yer var. Şöyle alt tarafını da göstereyim size. Alt tarafında da ayar tuşları var. Ve özelliklerinin yazdığı bölüm var. Şimdi ayağı takalım, yerinden kaldıralım. Monitörün ayağını klipslere taktım arkadaşlar. Bu arada diğer kameraya geçmeden önce size monitörün inceliğinden bahsetmek istiyorum ve göstermek istiyorum. Bakın. Parmağımdan kıyas alın diye parmağımı tutuyorum. Yarım parmak bir inceliği var monitörün. Ve neredeyse sıfır çerçeve. Yine parmağımı koyayım ki farkı görün diye. Sıfır çerçeve ve inanılmaz ince. Bu yüzden bu seriyi tercih ettim. Diğer serilerin de farkını resimlere ekleyeyim, oradan bakabilirsiniz. Toz gibi gözüküyor ama parmak izi şu bu arada. Bakın bir yan çevireyim monitörü. Hatta şöyle arkayı döndürelim. Size buradan daha rahat anlatabilirim.
Diğer modellerinde arkadaşlar bir modeli komple kalın geliyor. Yani şu alttaki gibi komple kalın geliyor. İki modelinde ise bu kalınlık ortaya verilmiş ve daha geniş şekilde. Şöyle ortası komple kalın, altı ve üstü ince. O yüzden çok şık durmuyordu ama bu inanılmaz modern duruyor. Bütün bundaki iç ekipmanlarını aşağıya toplamışlar ve üst tarafı çok ince. Çok şık ve modern bir görüntüsü var. Ayrıca altı tablası piyano black olması da çok iyi. Birazdan bilgisayarı bağlayacağım. Menülerine bakarız. Sevmediğim iki yanı söyleyeyim. Eğer ki hani evde kullanıyorsanız bir problem yaşamazsınız bunda ama ev dışında ofis gibi yerlerde masanın arka tarafını gözükeceği yerlerde kullanıyorsanız şu girişler çok açıktı arkadaşlar. Bunlar aşağıda olsaymış çok daha iyi olurmuş. En azından kablolar gözükmezdi. Buraya bir HDMI taktığınızda ya da VGA taktığınızda şu kadar da dışarı çıkıyor kablo. Evet arkadaşlar, bağlantılarını yapıp bir akvaryum görüntüsü açtım demo olsun diye. Aşağıda 4 tane ayar tuşu var. Ve en sağda da 5. o biraz daha sivri ve küçük yapılmış açıp kapatma tuşu var. Şu 4 tane ayar tuşundan en baştakine bastığınızda bakın küçük yönlendirmeler çıkıyor. 4. tuş çıkış, diğeri renk ayarı, şu otomatik olarak ölçeklendiriyor. Diğeri de menüye giriyor. En baştaki menüye girdiğinizde bu sefer alttaki yönlendirmeler değişiyor. Ortadaki iki tuş yukarı aşağıya, en sağdaki de çıkış. Buradan tüm ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Monitörün özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar en sona sakladım. Çünkü bu monitörde çok böyle üstün özellikler yok. Bu normal bir ofis monitörü. O yüzden bunu oyunda vesaire kullanmanız çok mantıklı olmaz. Eğer güçlü bir sisteminiz varsa, hani normal bir sisteminiz varsa oyunda da kullanılabilir. Yani kullanılamaz diye bir şey yok. Bu monitör 5 milisaniye gecikme hızı var. 60 Hz bir monitör. Öyle yüksek hertzli bir monitör değil. 5 milisaniye ve 60 Hz bir monitör. IPS ekran var ve 1080p Full HD bir monitör arkadaşlar. 27 inç boyutu var. Onu en başta söylemiştim zaten. DisplayPort girişi yok. HDMI ve VGA girişi var. Şu an ben zaten geçici olduğu için VGA'dan bağladım. HDMI'den bağlı değil. İçerisinde dahili hoparlörü yok ve başka bir giriş çıkışı da yok monitörün. Herhangi bir kulaklık giriş çıkışı da bağlayamıyorsunuz. Monitör 5 derece öne, 23 derecede arkaya yatabiliyor arkadaşlar. Onun dışında olumsuz yanlarından da biraz size bahsedeyim. Logitech videomu izlediyseniz, Logitech klavye mouse set videomu izlediyseniz orada bahsetmiştim. Piyano Black evet çok şık duruyor ama Piyano Black'in dezavantajları da var. İnanılmaz şekilde parmak izi oluşturuyor. Sürekli silmeniz gerekiyor. Özellikle şu alt kısmı. Çerçevesiz olması çok büyük bir avantaj ama ince olması bir dezavantaj. Bakın şu üstten mesela örnek veriyorum arkaya yatıracaksınız. Üstten ittirdiğinizde Acayip şekilde esniyor. Hani sanki ortadan kırılacak gibi. Arka tarafa yatırırken mutlaka şu alt kısımlardan destek alıp, yani şuradan kalın kısımdan destek alıp arkaya doğru yatırmanız gerekiyor. Ve öne çekerken de yine alt kısımdan çekmeniz gerekiyor. Üstten buradan tutup da ittirdiğinizde çok bana güven vermedi açıkçası. Bir diğer dezavantajı ise arkasında VESA bağlantı aparatı yok arkadaşlar. Yani normalde bunu bir duvara ya da masa aparatına, masa bağlantı yani monitör bağlantı aparatına bağlayamazsınız. Arkadaki 4 tane monitör bağlantı deliği yok. Bunda VESA deliği deniyor. Yani VESA bağlantı deniyor. Bunlar yok. Yine videonun başında söylemiş olduğum şu kablo girişlerinin arkadan bağlantı olması bana göre bir dezavantaj. Şu alt kısımdan bağlantı olsaydı daha şık dururdu. Çünkü arkadan bakıldığında çok çirkin duruyor. Ve yine display port olmaması da bir dezavantaj. Diğer modellerini de ben alta link kısmına eklerim. Kıyas yapabilirsiniz. Videoyu toparlayacak olursak ofis için ideal bir monitör, fiyat performans monitörü bize 1300 lira gibi bir rakama geldi. Kuponumuz vardı çünkü. Normalde 1430 lira fiyatı var. Zaten diğer modelleri de 1300'den başlıyor, 1600 liraya kadar çıkıyor. Kasaları farklı sadece. Onların hepsinin linkini aşağıya ekleyeceğim. Ev içinde olabilir. Eğer ki çok güçlü bir ekran kartına sahip değilseniz, hani ara sıra oyun oynuyorsanız ev içinde de kullanılabilir. Ama çok güçlü bir ekran kartına sahipseniz, yüksek çözünürlükte, yüksek FPS'de oyunlar oynuyorsanız size yeterli gelmeyecektir bu monitör. Monitörle ilgili sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Geri dönüş yapmaya çalışırım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.